Gözlerim benim pusulam. Bana hayal kırıklığıyla baktığında kayboluyorum.
Gülüşün benim ışığım. Sen üzgün olduğunda ben karanlıkta kalıyorum. Ruhun benim ilacım, çiçeğim, suyum. Seni kırdığım için üzgünüm. Sana görüşmeyelim dediğimde kalbime bıçak saplamış gibi oluyorum.
O zaman bir daha öyle bir şey deme.
Bu sondu.
Ben de üzgünüm. Onun lafıyla gelip sana hesap sormam yanlıştı ama gözümün önünde salınınca ne yapacağımı bilemedim.
Tamam. Unutalım ikimiz de.
Unutalım.
O zaman benim sana bir şey söylemem gerekiyor. Gece, ben sana dürüst olmak zorundayım. Yoksa yüzüne bakamam. Ama sana söyleyeceğim şey de senin kalbini çok kıracak. Zaten ben o yüzden ters dedim seni. Ne yapacağımı bilemediğim için.
Anlamadım Özgür. Neden benim kalbim kırılacakmış ki?
Bu konu babanla ilgili.
Babam mı? Nasıl yani? Bir şey mi oldu babama?
Baban...
Söylesene Özgür, ne oldu babama?
Özgür söylesene, korkutuyorsun beni.
Korkma, korkacak bir şey yok.
Ne o zaman?
Aslında Gece bunu babanla konuşman en doğrusu.
Özgür bana bu kadar söyleyemediğin ne olmuş olabilir? Niye söylemiyorsun? Borçla mı ilgili? Bak dediğim gibi benim böyle bir şeyden haberim yoktu. Ben sadece babama ek iş bulabilir misin diye sordum. Bu kadar. Bu mu mesele?
Dediğim gibi babanla konuşman en iyisi olacak.
Tamam, babamla konuşurum.
Gece çok üzgünüm.
Bense korkuyorum. Ne de olsa babamla ilgili bana söyleyemeyeceğin kadar kötü bir şey öğreneceğim. Baba?
Aa, kızım. Ben de Özgür ziyarete...
Baba sen benden ne saklıyorsun? Bana söylemen gereken bir şey varmış. Özgür öyle dedi.
Evet.
Neymiş o benim kalbimi kırabilecek şey?
Kalbini mi kıracak?
Evet, Özgür söyledi. Sen de sırrını konuşmaya geldin değil mi buraya? Ya söylesene baba ya. Korkuyorum, aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Borçla mı ilgili? Bak dediğim gibi benim böyle bir şeyden haberim yoktu. Ben sadece babama ek iş bulabilir misin diye sordum. Bu kadar.
Benim kumar sorunum var.
Ne?
Ama yani geçti artık, yok öyle bir şey. Oradan kazandığım son parayla da bir hayır işi yapayım dedim. İşte Özgür'ün borcunu kapattım.
Ne diyorsun baba ya?
İşte çok kötü ben de biliyorum ama geçti kızım. Ben kazandığım parayla da işte hayatta tutunma mücadelesi veren iki kardeşe yardım.
Baba ben onu mu diyorum sana? Kumar ne? Senin kumarla bir alakan olmaz ki. Ciddi değilsin herhalde.
Sorma sorma, çok utanıyorum kendimden, hatta yüzüne bakamıyorum şu anda yani ama geçti. Ama annene söyleme. Bak rica ediyorum annene söyleme. Aramızda kalsın. Sonuçta geçti bitti gitti bir dönemdi o yani.
Ciddisin sen ya.
Ha.
İnanmıyorum baba sana. Kumar ne?
Kötü bir alışkanlık çok.
Kumar mı? Geceye kumar oynadığını mı söyledin abi?
Sorma ya, ağzımdan kaçtı. Ya, ama kalbinin kırılmasından iyidir.
Kalbi öyle değil de böyle mi kırılsın?
Evet öyle. Babasının hasta olduğunu, belki de öleceğini bilmekle kumarbaz olduğunu bilmek aynı acı değil.
Cem abi, ben anne baba acısını biliyorum.
Bak zor da olsa istemesen de ailene bu gerçeği söylemen gerek. Doğru olan bu abi.
Her zaman hayatta her şeyin doğrusunu yapabiliyor muyuz? Ha? Ben ameliyattan vazgeçtim Özgür. Olmayacağım. Bak Foça'ya gelmeden önce ben çok çalıştım. Deli gibi çalıştım. Ailemi çok ihmal ettim. Hiç ilgilenmedim onlarla. Her şey Verda'nın üstüne kaldı. Verda tek başına her şeyle boğuştu. Şimdi bu ameliyat da büyük bencillik değil mi? Ben ameliyattan kurtuldum. Hadi diyelim felç kaldım. Kim bakacak bana sence? Al kıza bir sorumluluk daha. O yüzden ne kadar ömrüm kaldı? 2 yıl mı, 3 yıl mı, 4 yıl mı? Ben aileme ayırmak istiyorum kalan vaktimi. Açarım Foça'ya da bir tane mimarlık ofisi, restorasyon falan. Ne kadar ömrüm kaldıysa yaşarım o kadar. Ya hadi sen de dertlenme bu kadar hadi.
Abi ben geceyle nasıl konuşacağım? Yelken okuluna geldiği zaman yüzüne nasıl bakacağım kızın?
Ya senin hiçbir suçun günahın yok ki. Ben seni zorladım. Ben seni mecbur bıraktım buna. Ta sen kalktın hastanelere kadar geldin beni vazgeçirmek için. Senin bir sorumluluğun yok yani. Düşünme. Bak ben sana kurduğum bu hayata çok saygı duyuyorum. Kardeşinle kurduğum bu hayata. Şimdi minnetim eklendi. Bir de üstüne mahcubiyetim. Sen de şu hastalık meselesini unut ya. Sil, at, unut, gitsin. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık abi.
Oh.